Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Rusya'dan nükleer silah kullanabiliriz açıklaması. Rusya Güvenlik Konseyi Başkan Yardımcısı Medvedev, ülkesinin stratejik nükleer silahlarında dahil olduğu Rus silahları kullanabileceğini söyledi. Medvedev, Ukrayna'da Donbas ve bazı bölgelerin Rusya'ya dahil edilebileceğini belirterek, bu bölgelerin savunma için sadece seferberlik imkanları değil, aynı zamanda stratejik nükleer silahların da dahil olduğu Rus silahları kullanılabilir dedi. Medvedev yaptığı yazılı açıklamada, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in yirmi bir Eylül'de yaptığı ulusa sesleniş konuşmasını değerlendirdi. Söz konusu konuşmaya ilişkin üç sonucun bulunduğunu ifade eden Medvedev, birincisi referandum olacak, Donbas Cumhuriyetleri ve diğer bölgeler Rusya'ya dahil edilecek. İkincisi, dahil edilen tüm bölgelerdeki savunma imkanları Rusya Silahlı Kuvvetleri tarafından güçlendirilecek değerlendirmesinde bulundu. Medvedev, söz konusu bölgelerin savunmasında nükleer silahların da kullanılabileceğini belirterek, üçüncüsü bu bölgelerin savunması için sadece seferberlik imkanları değil, aynı zamanda stratejik nükleer silahların da dahil olduğu Rus silahları kullanılabilir dedi. Ukrayna'nın doğusunda Rus yanlısı ayrılıkçıların kontrolündeki sözde Donetsk ve Luhansk Halk Cumhuriyetleri, Zaporijya ve Herson bölgelerinde Rusya'ya bağlanmak için yirmi üç yirmi yedi Eylül tarihlerinde referandum yapılacak. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dmitri Kuleba, referandum kararlarına tepki göstererek sahte referandumlar hiçbir şeyi değiştirmeyecek ifadesini kullanmıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.